Merhaba arkadaşlar. Bugün size çoban matını anlatacağım. Çoban matı bir karşınızdakini ilk hamlede mat yapmaktan ibaret olur. Ege oyna bakayım. Aferin. Ben de şahımın önündekini iki kere oynuyorum. Arkadaşlar bunu iyi dikkate alın. İki kere oynuyoruz şahın önünü. Evet, sıra sen de oyna bakayım. Evet, sonra Ege oynadı. Vezirimizi alıp üç tane çaprazı getiriyoruz. Bunu alıp buraya getiriyoruz. Sonra Ege de oraya gitmez Ege. Sonra ben de fili buraya getiriyorum. Ve vezirle filin aynı yere tehdit etmesini sağlıyorum. Ege oyna. Ve arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Veziri buraya getiriyorum. Artık bunu. Ve sağ ve mat oluyor. Arkadaşlar bunun adı çoban matı. Karşınızdaki adam şahını ve vezirini koruyorsa bu hamleyi yapabilir.